Hocam bir yerde vehimde alem bulunmasaydı müstahni olmakta olmazdı diyor.
Hı hı. Olmazdı. Evet.
Yani
Alemin mutlak olması gerektiğinin şart olduğunu ifade ediyor. Çünkü müstani isminin, müstani, alemlerden müstani diyoruz Allahu Teala.
tamam.
Allah alemlerden müstani demek için alem olması lazım. Alem olmasa müstani kelimesi de kullanılmazdı.
Burada vehimde niye dedi acaba? Yani bilinçte mi yoksa alem gerçekten vehimde mi alem?
Bunlar bütün bu alem vehimde değil mi zaten? Hakikatte bir varlığı yok ki. Allah'ın ilmindeki ilmi suretler. Yani vehimde var olan şeyler. Doğru. Onun için de vehimde diyor. Hakikatte Allah'ın varlığı gibi varlığa sahip şeyler değil. Alem diye zikrettiğimiz şeyler. Vehimde. Allah indinden baktığımızda vehimde.
Kendi ruhundan üflemesi olan ruh varlığımız
Bunların hepsi vehimde.
o da.
Çünkü sadece vücut olarak Allah'ın vücudu var. O vücudun dışında bir vücut söz konusu değil. Peki bütün bu mevcudat ne? Onun ilmindeki ilmi suretler. Yani vehimde var olan şey. Yani hayal. Ona göre ama. Bize göre varız. Ve ebedi olarak var olacağız. Bak gene mertebe. Bizden bakarsak varız, ebedi olarak da var olacağız. O mertebeden bakarsak bunların hepsi hayal. Hakikatte hiçbir şeyin, varlık diye nitelenen hiçbir şeyin vücudu yok. Hayal, vehim yani. Evet.